Beşiktaş'ın muhtemel 11'ine göz atalım. Mert'in kalede olmasını bekliyoruz. Rozier, Talha, Saiss, Masuaku savunma dörtlüsü. Salih, Joseph, N'Koudou, Gedson, Cenk orta alanı tamamlayan parçalar. Ve Wout Weghorst Beşiktaş'ın muhtemel 11'i bu şekilde. Siyah beyaz takım böyle bir kadroyla sahaya çıkabilir diye düşünüyoruz Hayri Beşer. Ne dersiniz?
Şimdi burada tabii kaleci tercihi biraz şaşırtıcı gelebilir. Çünkü hani Ersin'e artık alışmıştık.
Evet.
Beşiktaş'ın daimi kalecisi gibiydi. Belki performansının tartışıldığı dönemler oldu ama Ersin'in de Beşiktaş'a verdikleri ortada. Mert aslında hani eli yüzü ayağı düzgün bir kaleci, ayağını iyi kullanan bir kaleci, tecrübeli bir kaleci. Reaksiyon gücünün boyutunu aslında ele almak lazım ve nedenle hazır kalede olabileceğini dikkate almak lazım. Yoksa Mert hem vaktiyle işte milli takımın kalesini hem de Başakşehir'in kalesini gayet başarıyla korumuş iyi kalecilerimizden bir tanesi. Yani böyle bir eldivenin Beşiktaş'ın kalesinde olması normal şartlarda tartışma konusu olmaz herhalde diye düşünüyorum. Ama yine de
Burada bir araya gireyim mi? Ben takip ediyorum. Mert benim elimde büyüdü yani. Babası benim kaleci antrenörü Mahir. Çoktan hazır yani. Hazırdı. Yani
işte o hazır olması çok önemli hocam.
çoktan hazırdı. Ve bilmiyoruz artık Şenol Hoca ne yapar ne eder ama hazırdı yani, öyle söyleyeyim. İnşallah oyunlarda başarılı olur. Ne kadar başarılı olur bilmem ama bana göre olur yani.
Doğru karar Mert'e dönüş müdür hocam? Yoksa Ersin'le devam edilmeli mi?
Ben olsam şimdi Mert elimde büyüdü diyorum. Ersin demem yani. <laughs> Mert'i tutarım.
Ama objektif bakmanız lazım.
Objektif baktığım zaman Avrupa Kupası'na giderken Mert bir numaraydı. Bir Fransız maçı var. Buradaki maçları falan. Mert evet.
Deplasmandaki maçı kurtardı.
Mahir Demiral ilk iki yani. O ikisinin yani gittiysek onların ilk iki diyorum. Yani onların sayesinde gittik. Çok formdaydı maşallah. Nazar değdi diyelim. Yani Mert yani aynı performans ya bir kere fizik olarak iyi, ayakları iyi. Ya şey yapıyor ya, kaleyi dolduruyor, güven veriyor yani. Ersin kötü mü? Yok, o da iyiydi ama bir moral bozukluğu oldu çocukta. Tamam, bana göre hak veriyorum. Ben Ersin'e hak veriyorum yani bu arada. Yani o konularda şimdi açmayayım onları. Ersin %100 haklı. Çocuğu şey de yaptılar. Yani taraftar da bir tepki gösterdi falan, olmadı. Adamın kimyasını bozdular. Yani adam Avrupa'ya gidecekken burada bile tartışılır oldu. Bana göre yediği gollerde çok şeyi var. Hataları var. O çocuğun o kimyasını düzeltene kadar bana göre Mert bir şey olsun. Yani çok tecrübeli bir kaleci. Kendini ispatlamış bir kaleci. Bence de çok da iyi olur. Bu maçta diyeceksin ki şey maçı yani Ümraniye 3 puanı var. En alt sıralarda olan bir takım. O kadar şu anda ligde kendine pek şey yer bulamadı. Pek gösteremedi.
Belki bu maçın da tam bir maçı falan olabilir. Yani bir yere başlayacaksa belki şeyi de hırslandırma açısından Ersin'i bu maçta onu ben şey görüyorum. Zaten stoperleri falan bana göre Cenk bak Cenk'i zaten böyle oynatıyordu şey. Şenol Hoca.
Şenol Hoca böyle kullandı.
Böyle kullandı.
Ama 5-6 yıl önceydi. Yani şu an hocam fark eder, 5-6 yıl yaşlandı.
Fark eder mi? Ya yaşlanmış.
Bu 5-6 yılı çok verimli geçirmedi.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam da şunu bak.
Ben de onu soracaktım. Yani ben garipsedim mesela N'Koudou'yu sağda, Cenk'i solda gördüğüm için.
Tamam. Ha. Yok. Bir şey söyleyeyim mi? Yok, bana göre niye? İnsanlar şöyle söyleyeyim. Bizim tabii biz teknik direktörlük diploması alırken epey bir ders gördük. Tıp der şeyleri gördük. Mesela Abidin Kayserilioğlu'dan görmüştük profesör.
Sizin ilgi alanınız zaten.
Ya zaten öyle de şimdi yaşlandıkça akciğer kapasitesi artıyor insanların, futbolcuların. Hani reflekslerinde, suplekslerinde belki hafif bir azalma yönünde ama akciğer kapasitesi artıyor. Koşu mesafelerine bak, biraz evvel söyledin ya sen. Mesela biz de ya yaşlandık. Atiba 11.000 metre koşmuştu. 100 metre şey onu geçmişti. Emirhan. İtalya'ya giden Emirhan. 100 metre geçmişti onu. Onun için de onu söylüyorum. Yani akciğer kapasitesi arttığı için mesela bekini de kovalayabilir. Yani sakatlıkları da atlattı. Geçti. Ya geçen hafta da biliyorsun gol attı. Müthiş bir gol attı. Evvelsi hafta neyse. Yani onun için de ben burada Cenk'i oynatabilir. Belki hani şeyde Ümraniyespor şey yapmasın, alınmasın ama öbür rakiplerden daha güçsüz diyeyim.
Yani kağıt üstünde daha ideal bir rakip diyorsunuz bir başlangıç maçı için.
Yani şimdi başlangıcı bravo, çok güzel şey yaptın. İzah ettin. Başlangıç maçı için bana göre bu kadroyu yani burada şimdi Gedson, Joseph, Salih.
Zaten ligde son sırada bulunuyor. En yakın rakibinin 5 puan gerisinde.
Evet.
Galibiyeti yok, 3 beraberliği var.
Aslında başlangıçta Ümraniyespor yani şu sürece 3 puanla gelecek takım görüntüsünde değildi açıkçası.
İlk maçta değil mi?
Tabii ilk maçlarda
3-3'lük bir maç. Ne oldu ondan sonra? Neler oldu acaba?
Fenerbahçe'yi zorladılar hatta ciddi anlamda.
Evet. Gerçi Fenerbahçe maçına geleceğiz de.
Cenk ve N'Koudou ve genel ilk 11 tercihlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şunu söyleyeyim, yani kaleciyle ilgili hani söyleyeceklerimizi söylemeye çalıştık. Bir şaşırtıcı bir kadro değil. Yani N'Koudou'yu çok fazla sahada görmedik. O biraz tuhaf geliyor olabilir.
Evet.
Ama tam tersi de olabilir. Şunu da dikkate almamız lazım. Tabii eksiklerden dolayı böyle bir kadroyla biz karşı karşıyayız. Hani Cenk kanat oynar mı gibi de bakmayabiliriz. Şu açıdan yani Beşiktaş çok fazla ikinci ve üçüncü bölgeye yığabilirse oyunu, hani burada ön taraftaki oyunculara çok fazla gelgit yapma mecburiyeti kalmazsa o zaman zaten sıkıntı söz konusu olmaz. Ama zaten Beşiktaş hücum ederken Cenk Forveti çiftleyecektir.
Evet.
Yani biz Cenk'i ceza sahası içerisinde fazla işte göreceğiz ve şunu söylemek isterim. Ceza sahası içerisinde ele alındığı zaman Cenk belki de Weghorst'tan daha iyi bir golcü. Yani o
Bu tartışılmaz. Golcü olarak bak.
şimdi dolayısıyla Cenk'ten o anlamda faydalanmak lazım.
Weghorst'un meziyetleri çok fazla. Evet.
Yani Cenk'i klasik bir kanat gibi düşünmeyeceğiz.
Evet.
Evet. İkinci forvet gibi.
Beşiktaş oyunu yığacak. İkinci ve üçüncü bölge ağırlıklı oynayacak. Belki de stoperler orta sahaya kadar çıkacak. Bu durumda Cenk'in hani ikinci bir forvet gibi oynamasında zaten bir sıkıntı yaşamaz Beşiktaş diye düşünüyorum.
Daha farklı maçlarda belki daha başka planlarda yapabilir hoca.
Kesinlikle N'Koudou, Muleka var
4-4-2 gibi de oynayabilirler.
Evet.
veya işte Ghezzal gelecek.
O Redmond var, Melaka var. Ya Beşiktaş'ta vallahi kadro var.
Tabii o zaman şey değişir.
Burada herkes beğenmiyor ama Dele Alli öyle bir boş adam falan değil ki yani.
Hiç değil hocam.
Ya herhalde yani şuraya bak. 3 tane adam sayıyorum sana 10 numara. Yani şurada olmayan 4 tanesi. Ghezzal, kim var orada? Muleka, Redmond, kim bir?
Redmond, Dele Alli.
Dele Alli. Şu 4 tane ekstra ekstra adam var ya. 4 tane. Başka var mı arkada söylemediğimiz?
Ön tarafta oynayabilecek oyuncular bunlar.
Yani ön tarafta dediğim orta var.
Ve N'Koudou da çok iyi olabiliyor bazen.
Ya N'Koudou ama
Bazen çok iyi olduğu zaman yani çok etkili oluyor.
Çok etkili oluyor.
Yani çok yıpratıcı oluyor.
ya geç.
Yani hiçbir zaman çok teknik, çok kreatif, çok akıl dolu bir oyuncu değil ama bazen çok etkili oluyor.
Tabii canım.
Onun çok etkisi takımın pres gücünü ve temposunu inanılmaz boyuta taşıyor ve rakipler eziliyorlar Beşiktaş'ın o temposu karşısında.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir laf vardı. Yağmasa da gürlüyor diyor. <laughs> Tam yağıyor da yağmasa da gürlüyor en azından.
İşte bazen yağıyordu hocam. Bu sezon yağdıklarını da gördük.
En azını söylüyorum tabii. Yağmasa da gürlüyor adam. Ben çok tutuyorum. Ama o Edmond da müthiş. Zaten işte Ghezzal Bey oynasa yani o da ya kimi Muleka arkadaş geçen sene o herif adam yarım devre 14 gole var değil mi? 14 gol 3-4 asisti var değil mi? Öyle bir şey. Yani büyük yarım sezon ama onun biraz kimyasını bozdular bana göre çocuğun.
Yarım sezon.
Dele Alli'nin için yok kadroda, sakatlığı vesaire yok galiba değil mi?
Yok, bir problemi yok.
Yok.
Bizim beklediğimiz 11 bu. Yani daha
Ya bir
Hoca tercih etmez diye.
başka bir
kere
Bence olabilir.
kadroda söz konusu olabilir.
ya tabii
Maç yarın, daha
Olabilir bence.
ya
24 saat var.
Bence olabilir.
medyanın takımı bu. Niye biliyor musun? Hemen Dele Alli'ye karşı şu anda bir algı yaratıldı. Dele Alli çok kötü, şu bu falan filan diye. Tamam, ben onunla ilgili bir göz alıcı seyretmedim.
Hocam algı mı yaratıldı yoksa Dele Alli gerçekten kötü mü?
Kötü değil bana göre ama beklenen Dele Alli değil.